Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için evde İskender tarifim var. Biz bu tarifi çok seviyoruz, bu yemeği çok seviyoruz. Hem oldukça ekonomik hem bir o kadar da lezzetli. Umarım siz de evlerinizde dener, beğenir, yorumlarınızı benimle paylaşırsınız. Şimdi arkadaşlar, özellikle şöyle benim 1 kilo kadar dana etim vardı buzlukta. Çünkü böyle buzluyken bunu doğraması çok daha kolay oluyor. Çok ince keseceğimiz için. Ben bunu doğrayacağım ve sonra marine aşamasını da göstereceğim size. Diğer yanda da şu klasik su bardaklarıyla 4 su bardağı un eledim. Etimizi bir doğrayalım, marine yapalım. Daha sonra onu göstereceğim. Onu da mayalayacağız. Kendi lavaşlarımızı yapacağız. Şimdi şöyle oldukça ince kesmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Hani buradaki amacımız, dana eti biliyorsunuz biraz sert olduğu için zor pişer. Hem görsel olarak da yani şöyle bakın, bu şekilde. Şöyle buzluktan çıktığı için yumuşayan kısımlar zor kesilir. O yüzden diyorum işte ben de sizlere buzluyken doğramaya özen gösterin. Yoksa zorlanırsınız. Bu incelikte olmaz. Şöyle oldukça ince kesmeye çalıştığım için biraz zorlanıyorum arkadaşlar ama sonucu güzel olacak. Yani şöyle bakar mısınız inceliğe? Evet, ben bunları bu şekilde doğrayacağım arkadaşlar. Şöyle bakın arkadaşlar. Oldukça ince. Çok soğuk olduğu için biraz ellerim üşüdü. <laughs> O yüzden yavaş yavaş yapıyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle etlerimizi ben doğradım. Şöyle bakın, oldukça ince bir şekilde. Şimdi bunları şöyle süt ve zeytinyağında marine edeceğiz. Ayrıca bir tane de soğanı rendeleyeceğim. Soğanın suyunu da ilave edeceğim. Yine marine işlemine. Hemen şöyle aralara biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Yine aynı şekilde biraz süt. 2-3 aşamada bu işlemi yapacağız. Ben böyle fazla yapıyorum arkadaşlar. Çünkü hepsini pişirdiğiniz zaman elinizin altında hazır oluyor. Hemen bir paket çıkarıp evde lavaşınız da varsa yapabilirsiniz. Tuz ilave etmiyoruz kesinlikle. Tuz biliyorsunuz eti sıkılaştırır. Pişmesini engeller. Şöyle alalım. Şöyle kalan sütü de ilave ediyorum. Kabım benim biraz küçük geldi. Çünkü sosun üstüne de çıkması lazım. Şu soğanı rendeleyelim. Büyük bir kaba alacağım. Orada hepsini harmanlayacağım. Hemen şöyle yapalım. Şu rendenin ince kısmıyla arkadaşlar. Yani amacımız burada soğanın suyunu almak. Evet arkadaşlar, soğanımı da rendeledim. Ben etlerimi şu kabı değiştireceğim. Rahat karıştırmak için.
Evet, şimdi üzerlerine çok az bir miktar daha şöyle zeytinyağı ve rendelemiş olduğum soğanın şu bakın sulu kısmı. Soğanlarını koymayacağım içine. Bu soğan suyunun biliyorsunuz eti yumuşatma etkisi var. Hem lezzet katacak hem de etimizin daha yumuşak olmasını sağlayacak. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle etimin hepsini harmanladım. Şimdi bu şekilde buzdolabında 2 saat, 2-3 saat bekleteceğim. Vaktiniz varsa 4 saat de bekletebilirsiniz. Ben bunu iftara yakın 1 saat kala pişireceğim. O zaman sıcak sıcak servis yapacağım. Arkadaşlar, etimi şimdi ben buzdolabına koydum. Dediğim gibi o 2-3 saat kadar bekleteceğim. Zamanımız var iftara kadar. Şimdi onun lavaşını hazırlayacağız. Ben şu klasik su bardaklarıyla 200 milim, az önce de söylemiştim size, 4 su bardağı kadar unu ölçtüm. Şöyle kabıma eleyeceğim. Evet arkadaşlar, unumu eledim şimdi. Şöyle ortasını biraz açalım. Şöyle. Burada bir yemek kaşığı kadar toz mayam var. Şöyle bir tatlı kaşığı şeker. Şöyle unu kenarlarına ben eklemek istiyorum. Şöyle. Önce maya ile ılık suyun aktive olmasını istiyorum çünkü. Şöyle hemen. Bu da yaklaşık 1,5 su bardağı kadar suyumuz var. Bakacağız duruma göre. Önce çırpıcıyla şöyle bir mayamızı eritelim. Hamura kıvam verelim. Daha sonra sanıyorum bu 1,5 su bardağı tam denk gelecek. Gerekirse birazcık un ilavesi yaparız. Elimi batırmadan şöyle bütün hamuru bir toparlamak istiyorum çünkü.
Evet, şimdi biraz un ilavesi yapacağım ben. Artık toparlayacağım. Evet, şöyle hamurumuzu yoğurdum arkadaşlar. Ben şöyle hafif böyle elimi biraz yağlamak istiyorum hamuru toparlarken. Yani yapışmaması açısından. Şimdi arkadaşlar bunu mayalanmaya bırakacağız. 30 dakika oda ısısında üstüne bir kapak kapatacağım. Mayalandıktan sonra lavaşlarımızı yapacağız. Evet arkadaşlar, ben şöyle etimi süzdüm. Fazlalık sütünü. Bakın etler nasıl yumuşadı. Soğan suyunda ve sütte, yağda bekleyince. Ve bir taraftan da şöyle her zaman ben et alırken kuyruk yağı alıyorum yanımda mutlaka. Özellikle Adana kebaplarında falan köfteleri de birazcık böyle çok küçük küçük doğruyorum. Lezzet veriyor. Yine aynı şekilde evde vardı. Ben onu doğradım, erittim. Bu kuyruk yağında pişireceğim etlerimi. Şöyle yağları bir kaba alalım. Evet. Altını kapatmış mıydın anneciğim sen? Şöyle etlerimizi koyalım. İnanın et bakın lime lime olmuş. Gayet yumuşak bir şekilde olmuş. Bence bu kadar yeterli. Et çünkü fazla olduğu için ben geri kalanını dondurucuya da atacağım için rahat pişsin diye, parçalanmasın diye iki parça pişireceğim. Şimdi kapağını kapatacağım. Zaten o kendi suyunu bırakacak. Kendi suyunu saldıktan sonra altını kısacağım. Etlerim yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Eğer etinize bakarsınız, eğer sertse bir su bardağı kadar sıcak su ilave edebilirsiniz. Etler burada pişerken şöyle çevireyim.
Çevirelim, bunun kapağını kapatalım. Kapağını kapatalım. Biz bir taraftan lavaşlarımızı yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, bakın şöyle hamurumuz gayet güzel mayalanmış. Şimdi biz buna küçük böyle ekmekler yapacağız. Hatta şöyle yapalım. Gayet güzel olmuş hamur. Onu fazla söndürmeden ekmeklerimizi pişireceğiz. Şöyle. Çok fazla büyütmeyeceğim. Şöyle. Çok da ince olsun istemiyorum çünkü etin altına koyacağımız için. Şunu şöyle bir tanesini atalım. Hamurumuz gayet güzel mayalanmış arkadaşlar. Bakın gayet güzel şekil alıyor. Şunu biraz daha altını açalım.
Evet, şöyle şunu bir çevireyim. Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz hazır. Birazcık şöyle şunu da azıcık daha böyle büyüteyim. Fazla kalın olmuyor. Evet arkadaşlar, şöyle ekmeklerimiz, pideler hazır. Pişireceğiz sırayla. Birazcık burada da beklesin. Şimdi şu bir tane, şunu özellikle ben birazcık kalın yaptım ki kızım tereyağlı ekmeği çok seviyor. Bazlamayı. Yeterli herhalde bu. Nasıl? Güzel olmuş mu anneciğim?
Eline sağlık anneciğim.
Afiyet olsun bir tane. Şimdi şöyle dur anneciğim, şunu alayım. İlk önce bu ince olanı alalım. Altını biraz evet açalım. Şöyle çevirelim. Bir taraftan burada da etimiz kavruluyor arkadaşlar. İyice suyunu saldı. İnanın çok lezzetli oluyor bunlar. Ben özellikle böyle eti fazlasıyla aldığım zaman hepsini bir anda pişiriyorum, bölüyorum, buzluğa, kaplara koyuyorum. Bir gün önceden de böyle müsait olduğunuzda ekmeklerinizi yaparsanız elinizin altında bulunur. Bir taraftan dondurucudan ekmeğinizi çıkarır. Hemen pidenizi de dilimleyip etinizi üstüne koyup rahatlıkla bir menü çıkarabilirsiniz. Özellikle bu süreçte dışarıda bir şey yemek oldukça sakıncalı gözüküyor. O yüzden her lezzeti, her ne kadar tabii ki biz hazırlar kadar yapamasak da en azından o anki ihtiyacımızı karşılamış oluruz. Evet arkadaşlar, bakın hamur güzel mayalandığı zaman gayet güzel oluyor. Bakar mısınız?
Yani resmen bir balon ekmeğimiz oldu şu an. <laughs> Şöyle. Özellikle bunu tuzlu tereyağla yemenizi tavsiye ederim. Sahurda. Biz öyle yapıyoruz. Çok lezzetli oluyor. Neyse, ilerleyen günlerde çok daha güzel hamur işi tariflerim olacak sizler için. Yakında şerbetli tatlılar da paylaşacağım. Bence bu tamamdır artık, değil mi? Evet. Çok da kurutmaya gerek yok. Evet, hemen şöyle diğer ekmeğimizi de tavamıza alalım. Bu arada etlerimiz de kavruluyor. Birazdan görsel bir şov yapacağız arkadaşlar. Şöyle hemen bunun kabarmasının bir nevi sebebi tabii ki güzel mayalanması. Ama diğer yandan da tavanızın kızgın olması ve şöyle kısa sürede çevirmemiz. Böyle sık çevirdiğimiz için, yani bir yüzü tam pişmeden böyle bakın hafif böyle pişmeye başladığı zaman hemen diğer yüzünü çeviriyoruz ki içerisinde ısıyı hapsettiğimiz için o da hava kabarcıkları yapıyor ve kabarmasına sebep oluyor. Böylelikle de tabii içi hamur kalmamış oluyor. Oldukça ince ama bir o kadar da lezzetli ekmeklerimiz olacak. Hatta şöyle bir saniye anneciğim göstereyim. Bakın şöyle hem yumuşak hem de şöyle şunu ayırmak istemiyorum. Şimdi çok sıcak. Ortası da boş. Kesinlikle hamur değil. Bakın yine hafif kabarcık olmaya başladı. Bu esnada hemen ne yapıyoruz? Çeviriyoruz. Bir tık altını açalım. Son ayar değil ama sondan bir önceki ayarda pişiriyoruz arkadaşlar. Aslında bunları eğer yeriniz varsa dondurucuda hamuru mayaladığınız zaman, örneğin ben bugün 4 su bardağı un elemiştim. Ama biraz suyunu fazla kaçırmışım. Sonradan bir bardağa yakın daha un eledim. Un ilave ettim. Sizler eğer vaktiniz varsa, seviyorsanız da biraz fazla yaparsınız hamurunu. Yani bu ölçüyü 2'ye katlarsınız. 4 değil de 8 bardak yaparsınız. O zaman tabii ki mayayı da 1 yemek kaşığı kullanmıştım ben. Instant maya. Siz o zaman 2 yemek kaşığı ya da tam bir paket kullanabilirsiniz. Bakın yine ekmeklerimiz oldukça güzel. Ya da mesela bunu şimdi biz döner yapacağız. Ekmeği kesip üzerine etleri koyacağız. Siz bunu bu şekilde tam ortadan bölüp, zaten oldukça ince, yani bildiğiniz lavaş gibi oldu ekmeklerimiz. Bölüp bir parça şöyle etinden koyup soğan söğüş de yapıp sarabilirsiniz. Yani dürüm gibi. Et dürüm de o şekilde de tüketebilirsiniz. Size kalmış, nasıl arzu edersiniz.
Evet. Gayet güzel bakın. Evet arkadaşlar bakın. Sık sık çevirmemdeki amaç bu. Çevirdikçe kabarmaya devam ediyor. Bir tık daha açalım. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz bizim için çok önemli. Umarım tariflerimi beğeniyorsunuzdur. Hepinize buradan videolarımı izleyen bütün arkadaşlara hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı iftarlar ve hayırlı sahurlar diliyorum. Tamam, bu da yeterli. Ben diğer ekmeklerimi de pişireyim arkadaşlar. Videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle tavada biraz tereyağı eritiyorum. En son üzerine dökmek için dönerimizi. Kısalım altını. Burada benim yazdan hazırlamış olduğum domates ve biber sosum var karışık. Ona birazcık kekik ilave ettik. Bir de sarımsak rendeledik. Şimdi şurada da dönerlerimiz pişmişti. Şöyle bakın. Gayet güzel kavruldular. Şöyle. Şöyle. Şimdi onun altını da kapatalım. Bu arada ezan okunuyor. Ancak bekledik. Soğuk soğuk yenmez çünkü bu donmasın diye. Evet. Çok büyük olmayacak şekilde ekmeklerimizi, şunları da biraz şöyle bölelim. Ekmekleri ben şimdi tekrar ısıttım arkadaşlar. O yüzden sıcak olduğu için biraz zorlanıyorum keserken.
Tereyağımız da bir taraftan iyice ısınıyor. Şöyle şu büyük parçaları da iyice ısınsın anneciğim, o yüzden kapatmadım ben onu. Şöyle ben hemen size görselini sunmak için bir tanesini şöyle hazırlayayım. Bunu da diğer tabağa alalım. Evet, şimdi ekmeklerimizi doğradık. Şöyle üzerine dönerlerimizden koyalım. Bakın şöyle gayet güzel bir şekilde. Bu geri kalanı da arkadaşlar, kalan kısmını ben dondurucuya atacağım. Tereyağını kapatalım. Şöyle hemen bu hazırlamış olduğum yazdan sosum vardı. Şöyle. Yeterli mi anneciğim?
Hı hı.
Biraz da şöyle tereyağı gezdiriyorum üzerine. Ve hemen yanına bir tane şöyle közlenmiş biberlerim vardı. Onları da yanına koymak istiyorum. Hatta şöyle yapalım. Ya da bunu şöyle. Şuraya da. Evet arkadaşlar, sunum tabağımız hazır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın.